Merhaba sevgili öğrencilerim. Son ünitemiz elektrik devrelerindeyiz. Ee, bu ünitede seri ve paralel bağlı devreleri, e, bu devrelerin özelliklerini, devre şemalarını öğreneceğiz. Seri ve paralel bağlamada ampul parlaklıklarının farklılıklarını öğreneceğiz. Ee, akım şiddeti, gerilim kavramlarını öğreneceğiz. Ampermetre ve voltmetrenin ne olduğunu, devreye nasıl bağlandığını öğreneceğiz. Ohm yasasını öğreneceğiz. Ee, ilk konumuz seri ve paralel bağlı devreler. Devre şemalarını öğrenelim. Bu devrelerin özelliklerini öğrenelim hep beraber. Görselimizle devam edelim.
Seri ve paralel bağlama.
Bu elektrik devrelerinin her ikisinde de iki tane ampul kullanılmıştır. Peki bu devreleri birbirinden farklı yapan özelliği nedir?
Bazı dükkanların ışıklı tabelalarında, avizelerde, süsleme yapmak için kullanılan ışıklı kablolarda ve evlerde çok sayıda ampul kullanılmaktadır. Bu ampulleri farklı şekillerde birbirine bağlayabiliriz. Ampuller seri ve paralel bağlama olmak üzere iki şekilde devreye bağlanabilir. Ampuller ard arda bağlandığında seri, ampullere akım taşıyan bağlantı kablolarının birer uçları aynı yerde birleştiğinde paralel bağlanmış olur.
Evet çocuklar, bu devreleri görsel olarak tanıyalım. Paralel bağlama görüyorsunuz. Ampuller iki kola ayrılıyor. Biz e, şu geldiği kısma ana kol diyeceğiz. Ana kolda iki kısma ayrılıyor. İki ampulümüz varsa. Eğer üç ampulümüz varsa üç kola ayrılacak. Kaç ampulümüz varsa e, o kadar kola ayrılacak. Yani paralel bağlıyı nereden bir tanıyacağım ben? Ana koldan gelen ana kol e, ampul sayısınca kollara ayrılacak ve tekrar bir noktada birleşecek. Yani iki farklı uçta birleşecek. E, bu şekilde biz paralel bağlı devreleri tanıyacağız çocuklar.
Pil, anahtar ve bağlantı kablosundan oluşan bu elektrik devresine başka bir ampul nasıl seri bağlanır?
Bir ampul, pil, anahtar ve bağlantı kablosundan oluşturulmuş elektrik devresindeki ampulün bir ucundaki bağlantı kablosunu çıkaralım. Yeni bir ampulü bağlantı kablosuyla bu ampulün diğer ucuna bağlayalım. Bağlantılarda kopukluk olmadığından emin olduktan sonra anahtarı kapatalım. Ard arda yani seri şekilde bağlanan ampullerin yandığını görürüz.
Seri bağlı ampullerden oluşan bu devrenin şemasını çizelim. Önce yan yana iki tane ampul sembolü çizelim. Pil ve anahtar sembolünü de çizerek bağlantı kablosu sembolüyle bütün devre elemanlarını ard arda birleştirelim. Seri bağlı iki ampul, pil ve anahtardan oluşan basit bir elektrik devresi şeması çizmiş olduk.
Evet çocuklar, devre elemanlarımızın sembollerini beşinci sınıfta öğrenmiştik, hatırlıyorsunuz değil mi? Tekrar bahsedelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi bunlar ampul. Pilimin bir artı bir eksi kutbu vardı. Ee, birden fazla pilim olursa eğer devrede birinin artısı diğerinin eksisine bağlanıyordu. Bunları unutmayalım. Ee, hatırlayalım bunları. Kaç tane pilim varsa artısı eksisine denk gelecek şekilde bağlanır piller. Eksi olan kutup kısa gösterdiğim uç. Ee, uzun olan uç da artı kutbudur pilin çocuklar. Anahtarı da biliyorsunuz zaten. Anahtar açık olduğu zaman devreden akım geçmez. Anahtar kapalı olduğu zaman devreden akım geçer. Hatırlıyorsunuz ki pil devreye elektrik enerjisi sağlıyordu. Ampuller elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürüyorlardı. Ee, anahtar da devrenin kontrollü şekilde çalışmasını sağlıyordu. Yani istediğim zaman ampulü yakmayı, istediğim zaman kapatmamı sağlıyordu çocuklar. Bağlantı kablomda zaten bütün devre elemanlarını birbirine bağlıyordu biliyorsunuz. Ee, ampullerin e, bağlandığı duylar vardı. Takıldığı kısım. Ee, bir de pillerin takıldığı kısım oluyor, pil yatağı. Ee, bunların sembolleri yoktu hatırlıyorsunuz. beşinci sınıf konumuzdu bunları. Bilmeniz lazım. Devam edelim. Tabi burada çocuklar şunu da söyleyelim. Kaç tane ampul olursa olsun, bakın tek kol üzerinde olduğu için bu seri bağlama. Bu ampul burada değil, şurada da olabilirdi, şurada da olabilirdi, burada da olabilirdi. Hiç fark etmez. Ampulün yeri önemli değil. Ampul tek kol üzerinde olduğu zaman nedir bu? Seri bağlama.
Paralel bağlama. Bir ampulün uçlarına bağlantı kablolarını bağlayalım. Hazırladığımız bu ampulün her iki ucunu devrede bağlı olan ampulün uçlarına bağlayalım. Ampullerden çıkan kabloları pile bağlayalım. Bağlantılarda kopukluk olmadığından emin olduktan sonra anahtarı kapatalım. Bu şekilde ampullerin her bir ucunu birbirine bağlayarak oluşturduğumuz paralel bağlı devrelerde ampullerin yandığını görürüz.
Paralel bağlı ampullerden oluşan bu devrenin şemasını çizelim. Üst üste iki ayrı ampul sembolü çizelim. Ampullere bağlanmış olan bağlantı kablolarının uçlarını birbirine bağlayacak şekilde sembolleri çizelim. Pil ve anahtar sembolü çizelim. Devre elemanlarını bağlantı kablosu sembolüyle birleştirelim.
Evet. Ee, paralel bağlamada da ampulüm kaç tane olursa olsun şart neydi? Ampuller e, bir uçta ayrılacaklar, diğer uçta birleşmeleri lazım paralel olmaları için çocuklar. Eğer e, şu devrede atıyorum şurada bir tane daha ampul var. O zaman ne oldu çocuklar? E, bu ana koldaki ampul e, o kol ikiye ayrılıp bu ikisi yine paralel oluyor.
E, çok farklı devreler, çok farklı görüntüler görebilirsiniz. E, yani bu kısım ana koldaki akımda e, ampul o, ana koldaki akımla yanar. Bu kol ikiye ayrılır. Bu ampuller ana koldaki akımı paylaşır. Onları öğreneceğiz zaten daha ileride. E, ama tek noktadan üçe ayrılırsa üçü de birbirine paralel olur. Kaç tane varsa. Şimdi o tür devreleri göreceğiz.
Verilen devre elemanlarını kullanarak seri bağlı iki ampul, bir pil ve anahtardan oluşan basit bir elektrik devresi kurunuz. Anahtarı kapatarak ampullerin parlaklıklarını gözlemleyiniz. Şimdi de verilen devre elemanlarını kullanarak paralel bağlı iki ampul, bir pil ve anahtardan oluşan basit bir elektrik devresi kurunuz. Anahtarı kapatarak ampullerin parlaklıklarını gözlemleyiniz.
Ampullerin seri ve paralel bağlandığı durumlarda ampul parlaklıklarında değişimler gözlemlenebilir. Bir ampulden oluşan basit bir elektrik devresine seri bağlı bir ampul daha bağlarsak, devredeki elektrik akımına karşı gösterilen elektriksel direnç de artacağı için ampul parlaklığı azalır. Devredeki ampul sayısını artırdığımızda ampul parlaklığının daha da azaldığını gözlemleriz.
Evet çocuklar. beşinci sınıfta da öğrenmiştik. Ampul parlaklığını değiştiren iki etken öğrenmiştik o zaman çocuklar. Ee, neydi iki etken? Pil sayısı ve ampul sayısıydı. Ee, pil sayısı arttıkça ampulün parlaklığı artıyordu. Ampulün sayısı arttıkça da e, zaten o zaman sadece seri bağlı bir devre modeli öğrenmiştiniz. Ampulün sayısı arttıkça da ne oluyordu? Pilin enerjisini paylaşan ampul sayısı arttıkça Her ampul başına düşen enerji azaldığı için çocuklar ampulün parlaklığı azalıyordu değil mi? Ee, ampul sayısı arttıkça ampulün parlaklığı azalıyordu. Ee, bunun üzerine altıncı sınıfta direnç konusunu öğrendiniz. Ampullerin de bir direnci olduğunu öğrendiniz. altıncı sınıfı da hatırlarsanız değil mi? Elektriksel dirençten bahsetmiştik. Ampulün bir direnci vardı. Direnç neydi? Elektriksel iletkenliğe karşı gösterilen zorluktu. İşte direncin iletkenin uzunluğuna, kalınlığına, cinsine bağlı olduğunu öğrenmiştiniz. E, direnç arttıkça ampulün parlaklığı azalıyordu. Şimdi seri bağlı devrede e, ampul sayısı arttıkça çocuklar devredeki toplam direnç artar. Bu cümleyi unutmuyorsunuz. Bu müfredatımızda bu bilgiyi kullanacağız. Seri bağlı devrede ampul sayısı arttıkça ampulün içerisinde biliyorsunuz altıncı sınıfta öğrenmiştik bir direnç vardı. Niye? Tungsten metalinden yapan, yapılmış bir filaman teli vardı. Spiral şekilde e, kıvrımlıydı. Neden kıvrımlıydı? Küçük alana uzun bir iletken tel yerleştirebilmek için kıvrımlıydı o filaman teli. Bu da ne yapıyordu? Direnci artırıyordu. Direnç arttıkça ne oluyordu? O telin ısınıp, daha çok ısınıp akkor hale gelip ışık vermesini sağlıyordu. Ampullerin özelliği buydu, hatırlayalım. Şimdi burada ampul sayımı arttıkça onun için devredeki toplam direnç artacağı için çocuklar direnç arttıkça ampulün parlaklığı azalıyordu. Niye? Direnç elektriksel iletkenliğe karşı gösterilen zorluktu. Yani elektriği geçirmemeye çalışıyor. Zorluk. Direnç arttıkça onun için geçen akım azalıyor. Onun için ampulün parlaklığı azalacak. Tamam mı? Seri bağlı devrede bu şekilde ampul sayısı arttıkça e, ne olacak? Ampul parlaklığı azalıyor. Bunu unutmayalım çocuklar.
Özdeş devre elemanlarından oluşmuş olan devreleri inceleyelim. Birinci devrede sadece A ampulü bulunmaktadır. İkinci devrede birbirine seri bağlı B ve C ampulleri bulunmaktadır. Her bir devrede kullanılan devre elemanları özdeş olduğuna göre A ampulünün parlaklığı B ve C ampullerinin parlaklığından fazladır. Seri bağlı ampullerden oluşan devrelerde devredeki her bir ampul eşit parlaklıkta ışık verir. Bu nedenle B ve C ampullerinin parlaklıkları eşittir.
Evet. Yani devredeki e, toplam e, aynı akımı iki ampul paylaştığı için çocuklar ikisi eşit yanıyor ama tek başına olan ampule göre parlaklıkları daha düşük. Seri bağlı devrenin özelliği bu.
A, B ve C ampullerinin parlaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak B ve C'nin eşit, A'nın ise bu iki ampulden parlak olduğunu görürüz.
Bir ampulden oluşan basit bir elektrik devresine paralel bağlı bir ampul daha bağlarsak ampullerin parlaklığında herhangi bir değişim olmaz. Ampuller aynı parlaklıkta yanar.
Özdeş devre elemanlarından oluşmuş olan devreleri inceleyelim. Birinci devrede sadece K ampulü bulunmaktadır. İkinci devrede birbirine paralel bağlı L, M ampulleri bulunmaktadır.
Şimdi çocuklar, evet, birinci devrede tek başına e, en baştaki seri bağlı dev, devreden önce de hani ki ilk ikisinde de ortak devremiz buydu. Deminkinde bu ampulün yanına bir ampul bağlandı, seri bağlı oldu. Bunda ise farklı bir koldan, farklı bir koldan değil mi? E, ampul bağlandı ve paralel bağlı bir devre oldu. Şimdi e, baktık ki burada çocuklar dikkatinizi çekiyor değil mi? Buradaki üç ampul de eşit yanıyor. Ampul parlaklıkları eşit. Seri bağlıda ne olmuştu? Ampul parlaklıkları seri bağlandığı zaman düşmüştü. Yanına bir ampul daha eklendiği zaman. Ama paralel bağlandığı zaman bakın ampul parlaklığı değişmedi çocuklar. Ee, bir, bir tek ampul varken neyse ona paralel bir ampul daha bağladığım zaman ampulün parlaklığı değişmiyor çocuklar. İsterseniz üç tane paralel, dört tane paralel bağlayın. Kaç tane paralel bağlı ampul olursa olsun e, tek başına olan ampule göre aynı parlaklıkta ışık veriyor. Bunu da şöyle açıklıyoruz çocuklar. Ee, seri bağlı, biliyorsunuz e, ampuller içerisinde direnç var demiştik. Seri bağlı devrede dedik ki devrenin eşdeğer direnci ampul sayısı arttıkça artıyor seri bağlamada. Ee, devredeki toplam direnç, eşdeğer direnç dediğim o toplam direnç. Paralel bağlı devredeki ise paralel bağlı ampul sayısı arttıkça toplam direnç azalıyor çocuklar. Bu bilgiyi bileceksiniz bu müfredatımızda. Ee, ampuller paralel bağlandıkça, paralel bağlı ampul sayısı arttıkça devredeki toplam direnç azalır. Toplam direnç azalır, ampulün parlaklığı artar gibi düşüneceksiniz siz burada ama çocuklar bu ana kol için geçerli. Yani şu pilin olduğu kısma biz ana kol diyoruz. Bu ana kol için geçerli. Şimdi benim ampullerim özdeş ise dirençleri özdeş demektir. Direnç özdeş olduğu için bunlar ana koldaki akımı eşit olarak paylaşacaklar çocuklar. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Şöyle seri bağlı bir devrem ve paralel bağlı devrem var. Bunu ben çizdim çocuklar. Şimdi e, burada hatta üç tane direnç gösterdim ki dirençleri hani farklı şu tarafa da çizdim ki e, bunun seri bağlı olduğunu görelim diye. Sadece hani şurada görüyorsunuz genellikle. E, direnç nerede olursa olsun kol üzerinde bunların hepsi seri bağlıdır çocuklar. Bakın dirençler R harfiyle gösteriyorduk biz direnci. altıncı sınıftan hatırlayalım. Bu ne demek? R, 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 yani üç tane özdeş direncim var. Her zaman ampul olarak görmeyeceksiniz siz devreleri.
Devreleri sadece e, ampul değil, böyle direnç olarak da görebilirsiniz. Zaten ampullerin içinde direnç var. Sadece direnç şeklinde de çizilebilir devreleriniz. E, çocuklar şimdi biz öğreneceğiz akımı, akım şiddetini biz I diyeceğiz. Devreden, ana koldan geçen akıma. Şimdi ana koldaki akım bakın aynen seri bağlı devrede dolanıyor. Ana koldaki akım I. Bütün devreden e, I bir ve I iki dedim buralara. I üç dedim. Ama şuraya I eşittir I bir eşittir I iki eşittir çocuklar. Bakın I üç. Bunu da yazalım. Evet. Seri bağlı devrede ana koldaki akım bakın tüm dirençlerden aynı geçiyor. Yani ne demektir bu? I bir, I iki, I üç hepsi birbirine eşit. Burası e, üç ise hepsi üç. üç amper geçiyor. Evet. Tamam mı çocuklar? Seri bağlı devrede akım aynı akım. Paralel bağlamada ise bakın ampul yerine yine ben R yazdım çocuklar. Şöyle göstereyim. Paralel bağlı devreydi. Heh, direnç, ampulün yerine dirençleri yazdım. R. üç tane özdeş direncim var. Bakın ana koldaki akım geldi. Burada kolları ayrılıyor çocuklar. Kolları, kolları ayrılırken ben buraya I bir, I iki, I üç dedim ama bakın ana koldaki akım nedir? Üçünün toplamı olacak çocuklar. Yani ne demek bu? Üçü de eşit yanacak. Paralel bağlı devrelerde ampullerin hepsi eşit yanar. Kaç ampulüm olursa olsun. Yani oradaki benim eşdeğer e, direncin düşmesi ana koldaki akımı değiştirir. Ana koldaki akımı dirençlerim özdeşse eşit olarak paylaşır çocuklar. Dirençlerim özdeş değilse onu biraz daha ileride bu konuyu genel e, özel olarak işlediğimiz zaman e, anlatacağım, bahsedeceğim size. Evet. Bunu unutmayalım. Seri bağlı devrede e, ampul sayısı arttıkça akım küçülüyor ama hepsinden aynı akım geçiyor. Seri bağlı devrede. Paralel bağlıda ise akım paralel bağlı ampul sayısı değiştikçe de değişmiyor. Ampullerin parlaklıkları eşit. Çocuklar e, zaten e, konumuzun ilerisinde de anlatacağız. Seri bağlı devredeki bir ampulde bir telinde kopukluk olursa, ampul bitmiş olursa, bir problem olduğu zaman tüm devre söner. Yani on tane ampul birbirine seri bağlanmış olsun, bir ampulde problem olsun, bütün devre söner. Ama paralel bağlı devrede ampullerden bir tanesinde problem olsa da hiçbir şey değişmez. Bütün diğer ampuller yanmaya devam eder. Evlerimizdeki ampuller bu şekilde paralel bağlanmıştır. Bir odamızdaki problem E, ampulün geçmesi, telin işte kopması diğer odaları etkilemez. Diğer odalarımız aynen yanmaya devam eder.
Her bir devrede kullanılan devre elemanları özdeş olduğuna göre K ampulünün parlaklığıyla L, M ampullerinin parlaklığı birbirine eşittir. Paralel bağlı ampullerden oluşan devrelerde devredeki her bir ampul eşit parlaklıkta ışık verir. K, L, M ampullerinin parlaklıkları K eşittir L'ye, o da eşittir M'ye şeklindedir.
Bu gözlemlerimizden yola çıkarak seri bağlı ampullerden oluşan elektrik devrelerinde devredeki ampul sayısı arttıkça ampullerin parlaklığının azaldığını, paralel bağlı ampullerden oluşan elektrik devrelerinde devredeki ampul sayısının artmasının ampullerin parlaklıklarını değiştirmediğini söyleyebiliriz.
Bu devrede özdeş devre elemanları kullanılmıştır. Ampullerin bağlanma şekillerini ve birbirlerine göre parlaklık durumlarını inceleyelim.
A ve E ampulleri seri bağlı ampullerdir. B ve C ampulleri seri bağlı ampullerdir. D ampulü ile B ampulü ve D ampulü ile C ampulü ise paralel bağlıdır.
A ve E ampullerinin parlaklıkları birbirine eşittir ve diğer ampullerin parlaklığından daha fazladır. B ve C ampullerinin parlaklıkları da birbirine eşittir. Ancak A ve E ampullerinin parlaklıklarından daha az parlaklıkta ışık verir. D ampulünün parlaklığı B ve C ampullerinin parlaklığından daha fazladır.
Şimdi e, burası ana kolum benim. Ana kolda bir A ampulünü görüyorum. Sonra kolum ikiye ayrıldı benim. İkiye ayrıldı ve burada iki ampul, özdeş iki ampul. Burada da bir ampulüm var. Ama ampullerin hepsi özdeş zaten. Ee, şimdi bakıyorum burada iki tane direnç var. Ampuller seri bağlı. Şimdi buradaki direnç nedir? Seri bağlı devrede dedik. Seri bağlı kısımda dirençlerin toplamı, e, e, toplam direnç daha fazla. Burada bir direnç var, burada iki direnç var. Dolayısıyla bakın burada iki direnç varken, direnç iki katken, bunun iki katıyken parlaklık da bunun yarısı olacak. Yani dirençle e, geçen elektrik akımı ne olacak? Ters olacak. Yani burada e, burada iki tane ampul var, iki tane direnç var. Burada bir ampul var bakın. Burada bu kolda iki ampul paylaşıyor. Buradaki ana koldan gelen akımı. Burada tek ampul. O zaman ne olacak? Bunlar e, dolayısıyla buna göre daha az parlak yanacak çocuklar. Tamam mı? Buradan gelen akımı paylaşacaklar bunlar. Kollara ayrıldı. Ama bu kolda iki tane ampul var. Şimdi bunlar da kendi arasında paylaştığını düşünün. Eşit yanıyorlar. Evet, seri bağlı olduğu için bunlar kendi aralarında aynı parlaklıkta yanacak. Ama alttakine göre bakın daha az parlak yanıyor. Çünkü burada toplam iki direnç var. Burada tek direnç var çocuklar, tamam mı?
Dirençle ters orantılı olarak e, ampul parlaklığı değişecek. Bunu da geçen sene öğrendik. E, direnç artarsa ampul parlaklığı azalır. Direnç azalırsa ampul parlaklığı artar. Yine Ohm kanununda bunu daha iyi anlayacaksınız çocuklar. E, bunlar ikisi de ana kolda olduğu için bakın ikisi de eşit yanıyor. Ana koldaki akımı gösteriyorlar enerji olarak.
Merhaba Ege, biz geldik.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Buyurun şöyle oturalım.
Bahçeyi ne güzel süslemişsin. Aydınlatma da harika olmuş. Nereden aldın bu ampulleri? Nasıl birbirine bağladın?
Onlar birbirine bağlı satılıyor. İnceledim. Her bir ampul kabloyla diğer bir ampule bağlanmış.
Ne oldu? Elektrik mi kesildi?
Dur bir bakayım. Hmm, sadece ampullerden bir tanesinin teli kopmuş.
E, diğerleri neden çalışmıyor o zaman?
Yukarıdaki görsellerde verilen su tesisatlarını seri ve paralel bağlı ampullerden oluşan elektrik devrelerine benzetebiliriz. İnce olan boruların ampulleri temsil ettiğini varsayalım. Bu durumda birinci tesisatı seri bağlı ampullerden oluşan elektrik devresine, ikinci tesisatı ise paralel bağlı ampullerden oluşan elektrik devresine benzetebiliriz.
Birinci tesisattaki ince borudaki vanayı kapatırsak ikinci ince boruya su geçişi olur mu? Birinci ince boruda bulunan vana kapatılınca ikinci boruya dolayısıyla tesisatın diğer bölümlerine su geçişi olmaz. Seri bağlı elektrik devresinde de benzer bir durum söz konusudur. Ampullerden herhangi biri patladığında devrenin diğer bölümlerine elektrik geçişi olmaz. Seri bağlı devrelerde ampullerden herhangi biri söndüğünde diğer ampuller de ışık vermez, yani söner.
Ege'nin süsleme için kullandığı üründeki ampuller seri bağlıdır. Bu nedenle ampullerden biri söndüğünde diğerleri de sönmüştür. Çünkü ampullerden birindeki tel kopunca devredeki diğer elemanlara elektrik geçişi kesilmiştir. İkinci tesisattaki ince borulardaki vanalardan birini kapatırsak diğer borudan su geçişi olur mu?
İnce borularda bulunan vanalardan herhangi birini kapattığımızda diğer ince borudan su akmaya devam edecektir. Paralel bağlı elektrik devresinde de benzer bir durum söz konusudur. Paralel bağlı ampullerden biri söndüğünde diğer ampulleri devreye bağlayan bağlantı kablolarından elektrik geçmeye devam edecektir. Dolayısıyla diğer ampuller aynı parlaklıkta yanmaya devam eder. Paralel bağlı devrelerde ampullerden biri patlarsa ya da herhangi bir nedenle çalışmazsa diğer ampuller yanmaya devam eder.